Çatak köyüne yaklaşmış bulunmaktayız.
Evet sevgili seyirciler.
Kıvrımlar, virajlar. Evet, iniyoruz.
Şu an gayet iyi iniyor.
Gayet güzel iniyoruz. Yavaş inelim birazcık.
İniyor.
Doğa harika.
Ay çok güzel. Ben doğayı izleyemiyorum şu an.
Evet. Ben seni izliyorum şu an.
<laughs> Cidden mi?
Arkada annemiz var.
Tamam.
Evet. Böyle.
Evet.
Çatak yolundayız yine.
Evet. Çok güzel ama.
Evet, harika bir yol ve doğa.
Evet, evet. Kız.
Evet, Güllüm kaymadan gitmeye çalışıyor. Böyle kendini sıktı iyice, yola adapte olmaya çalışıyor.
<laughs> Farkında. Farkında Allah.
Olayın farkında, kaçırırsa başına geleceklerin farkında. Çok hızlanma.
Aynen aynen.
Acele etmiyoruz.
Aynen.
Evet. Evet, Çatak köyüne geldik.
Evet. Girelim de koya biz de. Girecekti.